Arkadaşlar, burada bir yol çalışması yapılıyor. Tabii bu da bizim dikkatimizi çekti, biliyorsunuz yol çalışması yapılan yerlere biz bakıyoruz. Aramak istediğimiz şeyi orada bulmak biraz daha kolay oluyor aslında. Burada bir şey dikkatimizi çekti. Tabii şu soda şişesi dikkatimizi çekmiyor. İnsanlar zaten alışkınlar böyle atmaya. İnsanlar iyice pis oldular artık insanlar. Çığırından çıktı. Elimizden geldiği kadar temizleyebiliyoruz. Gücümüzün yettiği kadar. Şimdi mesela burada yol yapılmış. Burada bizim dikkatimizi ne çekti biliyor musunuz? Burada belli bir yerde boksit var değerli arkadaşlar. Ve bu da bize burada ne olduğunu anlatıyor. Evet. Burada boksit olan yerde biz hemen ne yapıyoruz? Safir arıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın. Burada hemen görüyorsunuz safirleri. Burada mutlaka bunun daha iyisi de vardır. Boksit. Evet, şu anda boksit olan yerdeyiz. Ve hemen gözümüze mavi safirler yavaş yavaş ilişmeye başladı. Bakın arkadaşlar. İşte dikkatli bakmanın, bakın. Zaten daha önceki videolarımızdan da gördünüz. Demek ki burası neymiş? Burası safir olabilecek bir yer. Burada safir arayacağız. Daha sonra buraya geleceğim. Hemen yoldan geçerken dikkat ettim. Yani çok basit bir şey aslında. Çok dikkatli bir bakışla buranın arazi yapısını, ne olduğunu gördüm. Ve burada hemen yaklaştığımda burada safir olduğunu ve daha güzel safirlerin olabileceğini hemen fark ettim değerli arkadaşlar. Sizler de aynısını yapınız. Yol yapılan yerlere dikkatli bakınız değerli arkadaşlar. Mutlaka orada bir şey varsa mutlaka gözünüze çarpacaktır. Ben de şimdi bu safirlerden birkaç tane alayım ve bunları götüreyim arkadaşlar. Birkaç tanesini keseyim, işleyeyim, bakalım ortaya ne çıkacak ve bunların kalitesini o zaman daha iyi göreceğim.